Hücre konusuna geçiş yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Hücre canlıların en küçük yapı taşı. Yani bir canlı ya bir hücreden oluşur, tek bir hücreli canlıdır ya da birçok hücrenin birleşmesiyle oluşmuş çok hücreli bir canlıdır. Hücrelere baktığımızda, canlıların hücrelerini incelediğimizde iki tip hücre görürüz. Prokaryot, ökaryot. Prokaryot hücreler zarlı organelleri olmayan küçük, minik hücrelerdir. Ökaryot hücreler ise zarlı organelleri vardır. O yüzden e, zarlı organelleri olduğu için, D N A da zarlı bir organelin içinde olduğu için ayrıyetten çekirdek olarak inceleyeceğiz. E, hücreyi dış ortamdan ayıran bir hücre zarı, bir de hücre zarıyla çekirdeğin arasını, yani hücrenin içini tabii ki dolduran hmm, sıvıya da sitoplazma diyeceğiz. Sitoplazmada organeller var. Hani zarlı organelleri yok ya bunun. Bunun organelleri var ya, işte o organeller. Zarlı organel, zarsız organeller, tek zarlı ve çift zarlı organeller diye ayıracağız ve bu sıraya göre işleyeceğiz. Zarsızlar ribozom, sentrozom, hücre iskeleti elemanları, e, tek zarlılar endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom, koful, çift zarlılar mitokondri ve plastitler. Plastitlerden asıl önemli olan kloroplast. Kloroplast ve mitokondri birbirine e, ters çalışır. Birinin ürünü diğerinin substratıdır. Şimdi burada açıklamamız gereken bir şey var. Şimdi prokaryot, ökaryotu bir anlayalım. E, şimdi prokaryotu şey gibi düşünün. Bir yerde bir ev kurduk ama prokaryot e, hücreyi e, ne diyelim on, on metrekarelik bir yere kurduğumuz varsayalım. Ökaryot ise onun neredeyse bin katı kadar büyüktür. Ha, on metrekareye bir ev kurmak var, bir de bin metrekareye bir ev kurmak var. Şimdi on metrekare alana daha başka bölme yapar mısın? Oda yapabilir misin? Hayır, kendisi zaten küçük bir oda kadardır. Yani içine tuvalet, mutfak, banyo, oturma odası, misafir odası yapamazsın. İşte çok küçük olduğundan dolayı zarlı organelleri yoktur. Hatta prokaryot Ee, ne diyelim? Buradaki bir organelin e, yani ökaryot hücrenin sahip olduğu bir zarlı organelin boyutlarından bile küçüktür, öyle düşünün. Şimdi ökaryot madem o kadar devasa bir hücre, yani bin metrekarelik alana bir sürü ayrı oda yapabilirsin. İşte bu prokaryota bazen kitaplarda gelişmemiş, ökaryot daha gelişmiş hücre denir. Ee, ya da kıyaslama yapılırsa prokaryot köy ise e, ökaryot büyük şehir. Onun gibi e, karşı karşılaştırmalar da yapabilirler. Böyle örnekler de verilebilir. Şimdi bunları sırayla işleyeceğiz. Ha, işlemeden önce bir kez daha bir şey daha hatırlayalım. Prokaryot hücre tipine sahip canlılar hangileriydi, onları hatırlayalım. Arkeler ve bakterilerdi. Arkeler alemi, bakteriler alemi. İki taneydi. Ökaryot hücre tipine sahip alemler hangileriydi? Protistalar, bir hücreli ökaryot olan bir hücreli canlılar, genelde bir hücreli tabii ki. Ee, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar diye ayrılıyordu. Bunu da hatırlatalım. Evet, bir tane hayvan hücresi, bir şöyle bir içinde zarlı organellere bakalım. Endoplazmik retikulum, e, mitokondriler, lizozom, çekirdek, bakın içinde D N A yönetici molekülü var. E, Golgi, hücre iskeleti elemanları böyle iplik iplik, sentrozom, koful. Burada ribozomu göstermiş mi? Evet, şu noktalar ribozom. Evet. Aynısı bir de bitki hücresine bakalım. Bitki hücresinde kloroplast, mitokondri. Ee, bu ne? Çekirdek. Bu koful. Hmm, başka işte pek fazla gözükmüyor ama mikrofilamentler, şeyler, hücre iskeleti elemanları, Golgi, küçük kofullar, böyle büyük merkezi koful, hücre zarı falan, hücre duvarı. Hücre duvarı bir hayvanlarda yok, bitkilerde var. Neyse, ayrıntılı işleyeceğiz sonra. Şimdi hücre duvarından başlayalım. Hücre duvarı cansızdır. Esnekliği yok denecek kadar azdır. Hücreyi dış etkenlerden korur. Seçici geçirgen değildir. Çünkü ölüdür, cansız bir tabakadır. O yüzden seçici geçirgen zaten olamaz. Bitki hücrelerinde selülozdan yapılmıştır. Mantar hücrelerinde kitinden yapılmıştır. Bakteri hücrelerinde peptidoglikan denen bir bileşenden yapılmıştır. Evet, bunlar soru olarak gelecek. Bunları adımız gibi bilmemiz gerekir.
Hücreye desteklik ve dayanıklık sağlar. Evet, hücrenin dışında bir zırh gibidir. Onu korur. Canlının aktif hareket etmesini engeller. Evet, eğer dışınızda bir zırh varsa, mesela şövalyelerin giydiği zırhı giysek hareketimiz e, giymediğimiz ya da zırhın olmadığı zamanki kadar rahat olmaz. Oradan aklınızda kalsın. Evet, hücre zarına bakalım. Protein, yağ ve karbonhidrat moleküllerinden yapılmış sıvı ve akıcı bir yapıdadır. Evet, protein, karbonhidrat, yağ demiştik. Önceki konularımızda canlıların temel bileşenlerinde de söylemiştik. Şu üç bileşenden oluşur. Tabii ki şurada gördüğünüz gibi başka şeylerde kolesterol gibi. Ama sonuçta o da bir yağ olduğu için e, yanlış söylemiş olmayız. Devam edelim. Hücre ile dış ortam arasında madde alışverişinde görevlidir. Canlıdır, esnektir, saydamdır, akıcıdır, seçici geçirgendir. Evet, canlı olduğu için seçici geçirgen. Yani maddeler kafasına göre girip çıkamayacak. Bazılarına e, girmesine izin verecek. Bazılarının daha kolay geçmesine izin verecek. Şimdi bunun hücre zarının temel yapısı şurada gördüğünüz, bakın şu birimlerin bir araya gelmesiyle oluşmuş. Bu nedir bu? Bunlar fosfolipittir. Şimdi biz lipidi görmüştük, yağları. Trigliserit. Bir tür trigliserittir. Ama trigliseritte üç tane yağ asidi vardı. Fosfolipitte iki yağ asidi var. Diğer yağ asidinin bağlandığı yerde bir fosfat var. O yüzden bu bir bileşik yağdır. Fosfolipit. Fosfat bağlı olan lipittir. Fosfolipit hücre zarının yapısını oluşturan e, lipid molekülüdür. Bakın çoğunluğu zaten hücre, hücre zarının çoğu bunlardan oluşur. Aralarında bakın proteinler var. Proteinlere bağlı karbonhidratlar, glikozlar var, glikoproteinler. Bakın yağlara bağlı glikozlar var, glikolipitler. Bak bileşik yağlarda söylemiştik. Glikolipitler. Ee, bir de lipitlerle proteinler bir arada e, olduğu olur. Onlara da lipoproteinler denir. Şimdi biz bu fosfolipitin bazı kimyasal özellikleri var. Onu göreceğiz. Ee, bu e, gliserol iki yağ asidi bir de fosfat bağlı. Gliserol hidrofildir. Yani su sever. Su seven demektir. Hidrofob da fobiden gelsin. Hidro su, sudan korkan, yani suyla temas etmek istemeyen. Oradan aklınızda kalır. Zaten hidrofob aklınızda kaldı mı hidrofil de aklınıza gelir.
Peki bu şurada gördüğünüz gibi fosfolipit tabakası bir sıra değil, iki sıradan oluşur. İşte böyle hidrofob olan bu kısma kuyruk kısmı diyeceğiz. Kuyruk kısımları birbirine bakacak şekilde bulunurlar. İki sıra halinde. Ee, glis, e, bakın su seven gliserol kısmının bir tanesinde hücrenin içinde sitoplazmaya bakar. Diğer e, hidrofil kısmı, diğer fosfolipitin hidrofil kısmı yani gliserol de hücrenin dış yüzeyine bakar. Şurada gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde hücreyi kaplar. Evet, hücre zarında bulunan bazı maddeleri e, görelim. Hücre zarındaki glikoproteinler ne iş yapar? Hormon, virüs ve başka hücrelerce hücrenin tanınmasını sağlar. Yani hücrede reseptör görevi yapar. Reseptör algılayıcılar, tanıyıcılar demektir. E, hücre yüzeyi antijenlerini oluştururlar. Yani özgürlük, ya bir tür kimlik kartı gibi. Her hücrenin kendine özgü maddeler üret, üretilir. Bunlar e, glikoprotein yapısındadır. Bir tür hücre kimliği gibi düşünün. Bir de baş, <laughs> başla soralım. Hücre zarındaki kolesterolün görevleri hücrenin dayanıklılığını arttı, hücre zarının dayanıklılığını artırır, sıcaklık değişimlerinin hücre zarına vereceği zararı önler. Yani yüksek ısıda bile e, eriyip dağılmasını engeller. Tabii ki belli bir dereceye kadar.